Depremin ardından Bingöl'ü bir de sel vurdu. Solhan ilçesinde yağış iki derede taşkına sebep oldu. Çamur ve taşlar yola sürüklendi. Selde on ev, otuz ahır ve samanlıkla bir araç zarar gördü. Bölgede ekipler hasar tespit çalışması yaptı, yollar iş makineleriyle temizlendi. Kütahya'nın merkeze bağlı Hamidiye Kızılcaören köyünde yıldırım can aldı. Evin bahçesindeki kameriyede oturan yirmi iki yaşındaki Seda Öztürk yaşamını yitirdi. Tokat'taki yıldırım düşme anı ise böyle görüntülendi. Düzce'nin Gölyaka ilçesinde şiddetli sağanak etkili oldu. İlçeye bağlı Yazıpınar mahallesinde taşkın sebebiyle bazı evler hasar gördü. Aşırı yağışlar Erzurum-Artvin karayolunda heyelana sebep oldu. Dağdan kopan kaya ve toprak parçaları sebebiyle yol bir süre trafiğe kapandı. Amasya'da önce dolu yağdı, ardından sağanak etkili oldu. Kent merkezinde bina otoparklarını su bastı, köylerde ekili alanlar zarar gördü. Sivas, Kastamonu ve Ardahan'da da fındık büyüklüğünde yağan dolu sonrası yollar beyaza büründü.